Herkese merhaba arkadaşlar, ben Almasan Harun. Bugün sizlerle on altı Haziran paketlerini alacağız. Zindan paketi yeni geldi. Ee, burada arkadaşlar M dört A bir kasası iki yüz bin kurt parası falan veriyor. Bunu bir satın alalım arkadaşlar. Ee, ondan sonra arkadaşlar e, on Haziran paketi iki var. on tane süper kutu. Bunu sizlerle beraber açacağız şimdi. Arkadaşlar bunları mutlaka alabilirsiniz. Bak burada Tetrarim veriyor arkadaşlar. Haydi ne, ne diyor şimdi? Karakter soru zor. Arkadaşlar kusura bakmayın artık bir dahaki siz alırsınız onu. Şimdi arkadaşlar sizinle şu süper kutuyu açalım. Ee, kullanalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakayım arkadaşlar. <clears throat> Yeşil dev dövmesi sağ on beş günlük. Sonra A G beş yüz on bir fırtına on beş günlük. Bu yeni çıkan silah arkadaşlar. Güzel bir silah ama tek tek çıkıyor. Adriano Terme Diriliş O G kurdu yani sizin tabirinizle on dokuz günlük. Çok iyi arkadaşlar. Falan altı tane. Pal taktiksel on beş gün arkadaşlar. Reynat Şemi Diriliş on altı gün. Adı da çok değişikmiş diyemedim arkadaşlar. Hadi H K Nop yirmi bir yeşilde on beş gün. Bu silah çok çok iyi arkadaşlar. Yine pal taktiksel çıktı arkadaşlar. Bundan yani bir tane şu efsanevi kart var. Yeşil dev dövmesi sol. Bir işe yaramaz bence. O G kurdu veya şuna çıksın. Yine pal. Arkadaşlar tam kutu ve bundan sonra bir tanesi de ekstradan veriyor. Ekstradan bakalım çıkıyor. Pal Akbaba çıktı. Bununla bir video çekebilirim. Ee, silah iyi diyorlar. Denerim. Bakalım ekstradan ne çıkacak. M K Nop yirmi on dört arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünlük bu video bu kadar.